Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. E, bugün Tim Fataydar Partisi olarak bir varlıkta e, yere seçimlerde adaylarımız açıklandı. Ve burada şimdi adaylarla beraber size kendimizi tanıttık. Ve de kendi özel programı sunma amaçla sizde, size sizle buluşuyorum. E, Tim Fataydar bildiğiniz gibi Brüksel'de çok aktif ve seçimlerde çok sürpriz olarak e, milletvekilleri çıkardan dört milletvekili çıkardan bir parti ve bu e, tarihi başarıda da içlerinden olan ben 2315 oy alarken federal milletvekilliğinde çok az oyla kaybettik. Bunun yanında yerel seçimler için e, Brüksel'den adaylarımız var ve artı olarak bir vorttan da adaylarımız oldu. Adayların içerisinde kendim Kadir Dura olarak katıldım ve bu projenin var ya ilk e, önerilerden e, birisi, bir vort olmamız için çünkü artık e, şu andaki Brüksel'in kültürü, bizim Türklerin göç çocuklarının kültürü, düşüncemeleri, yaşamları artık bir da devam ediyor. Çünkü Büksel'den çok insanlar e, bir ikamet etmeye başladılar. Büksel boşalıyor yavaş yavaş. bu, yönlere girmeye başlıyor. Bir vakitte Mekkelen'e, Mekkelen'e, Digen bölgeleri gittikçe Türk toplumu yükseliyor, büyüyor. Ve bunun yanında idare olarak belediyede var ya, bir artık Türklerin var ya söz sahip olduğunu ol, olmanın e, gerekçesiyle bu yorum aldım. Ve inanıyorum ki e, zamanla e, Türklerin var ya daha etkin olacağını ve Türk toplumuna daha çok yararlı olacak buna inandığım için ben kendimi bir buradan aday yaptım. Çünkü Türklerin çok büyük geleceği burada olacağı için. E, ve bunun yanında söylemek istediğim, reportta dil sorunu var. Framanca, Fransızca, e, Fransızca bilmeyen Türkler için, Fransa'dan gelen çoğu Fransızca konuştuğu için dil, dil e, sorunu yaşıyorlar. Ve bunun için elden gelen yapmak istiyorum ve de kolaylıklar sağlaması sağlaması için dil konusunda e, Fransızlardan ortak bir e, çözümler bularak hem Türklerin hem Fransızca konuşanların Flamanca öğrenmeleri için ve Flamanların da gerekirse bütün imkanlarını vererek bir arada aynı dili konuşmak için sarf edilenlerini de e, yanayım. bir dakika görüşmelerde bunlar daha çok detaylı görüşebiliyoruz. Size çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. ve desteklerinizi ihmal etmeyin çünkü sizin destekleriniz Türkler için